Cabir radıyallahu anh'ten rivayet olunduğuna göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem parmakları yalamayı, yemek tabağını silmeyi emretti ve sizler gerçekten bereketin hangisinde olduğunu bilemezsiniz buyurdu. Kaşığın olmadığı, yemeğin elle parmakla yenildiği bir ortamdan bahsediliyor. Elleri yıkayıp Efendimiz önce onu öğretti tabii ki. Yemekten önce ve sonra elleri güzelce yıkamayı. Temiz eliyle insan ekmeği tuttuğu gibi işte yemeği de o zaman tabii belki çok sulu yemek yok. Ee, onu veya tirit halinde eliyle yiyebilir. Yerse ne yapması lazım? Eğer eliyle yediyse, kaşık yoktuysa o zaman elini yemek bittikten sonra yalaması, ondan sonra da yıkaması veya silmesi, mendile silmesi gerekir. Efendimiz buyuruyor ki bereketin tabağı da tabii ki sıyırması gerekir diyor. Tabakta yemek bırakmaması gerekir. Siz bereketin nerede olduğunu bilemezsiniz. İsrafa karşı büyük bir tedbir. Hakikaten e, yemek tabağında mesela pilav yenildiyse bir pirinç tanesi dahi kalmaması gerekiyor. Bir bulgur tanesi dahi kalmaması gerekiyor. Bu şekilde e, tabağın tertemiz edilmesi gerekiyor. İsraf edilmemesi. Yoksa aksi takdirde herkesin tabağında böyle bir kaşık pilav kalsa, işte yemeğin yağı kalsa, bunlar toplandığında, biriktirdiğinde çok büyük bir israf ortaya çıkar. Bereket de gider. Cenab-ı Hak da bereketi kaldırır. Siz benim verdiğim nimetin kıymetini bilmiyorsunuz. Ben de bereketi alıyorum diye kaldırır bereketi. Onun için nimet, bereket, nimetten neresinde olduğunu bereketin bilemezsiniz buyuruyor Efendimiz. Bugün de işte insan demek ki parmağıyla, eliyle yemediği için, kaşıkla yediği için kaşığını güzelce temizleyecek, tabağını güzelce temizleyecek. Ondan sonra bulaşığa gönderecek. Bakıyorsunuz hakikaten tabağın yarısı yemek duruyor. Onu döküp de o tabağı yıkamak insana çok ağır geliyor. Büyük bir israf. Bugün böyle bir şey de var. İşte tabağı tamamen bitirirsen insanlar ne der? Görgüsüz der. İşte çok acıkmış bak hepsini yemiş der gibi. Böyle bir şeytanın insanlara telkin ettiği bir anlayış var maalesef. İnsanlar tabağında mutlaka biraz yemek bırakmak, e, bırakmayı görgü kuralı olarak zannediyor. Halbuki Peygamber Efendimiz <clears throat> bunu yasaklıyor. Ve bu bereketi giderir. Bu israftır. Bir hurma tanesini dahi, bir pirinç tanesini dahi israf etmeye Peygamberimiz müsaade etmiyor. Diğer rivayette sizden birinizin lokması düştüğünde hemen onu alsın ve üzerine yapışanları temizleyip yesin. Yere bir şey düştüyse artık bu yere düştü bunu atalım. Yok, onu temizleyeceğiz, yıkayacağız ve yiyeceğiz. Onu şeytana bırakmasın. Yani onu atmak demek şeytana bırakmak demektir. İsrafa kapı açmak demektir. Parmaklarını yalamadıkça da elini mendile silmesin. Parmağıyla yemek yiyorsa parmağını yalamadan e, elini mendile silmesin.
Çünkü o kimse bereketin yemeğin neresinde olduğunu bilemez. Bunu tercüme edersek bugüne, kaşıkla yemek yediğinde kaşığını böyle yemek bulaşıklarıyla bırak, bırakıp tabağını bulaşık e, yemek e, ola, yemek kalıntılarla bırakıp gitmesin. Kaşığını, tabağını güzelce temizlesin ki bunları israf etmesin. Buradaki ana gaye odur. Yoksa burada bazı insanlar hemen olayı yanlış yere çekebilir. Ya şimdi parmakla mı yiyeceğiz, elle mi yiyeceğiz? O ne çirkinlik, pisliktir, böyle şey olur mu falan değil. Yani o zamanın şartlarını düşün. O zaman kaşık yok. Peygamber, insanlar hep elle yiyor. Peygamberimiz onlara göre konuşuyor. E bugün kaşıkla çatalla yiyorsak o zaman kaşığımızı çatalımızı güzel temizleyeceğiz. Tabağımızı temizleyeceğiz. Kalıntıları israf etmeyeceğiz. Yemeği israf etmeyeceğiz. Şeytana bırakmayacağız. Çünkü bereket kalkar. Diğer rivayette Efendimiz şöyle buyurmuş. Şüphesiz şeytan sizden birinizin her işinde hazır olur. Hatta yemeği esnasında bile yanında bulunur. Evine girerken evine girmek ister. Yemek yerken onunla birlikte yemek ister. Hangi işi yapsa şeytan ona ortak olmak ister. Bunu engellemenin yolu işlere besmeleyle başlamaktır. Sizin birinizin lokması düşerse üzerine yapışanları temizleyip yesin, lokmasını şeytana bırakmasın. Besmeleyle yemeye başladı. Yemek yiyor, şeytan onunla birlikte yemek yiyemiyor. Ama yemek yerken diyelim ki elma yiyor. Elmanın bir dilimi düştü elinden. O bu yere düştü artık bunu e, mikroplandı atalım derse hemen şeytana gıdı, gıda çıkmış oluyor. O gıdadan onu şeytan yiyor, besleniyor. Efendimiz buyuruyor ki yere düştüyse al onu, yıka, temizle, besmele çek ve ye. Şeytana bırakma. Burada hakikaten insanın yemek yerken uyanık olması, israfa asla fırsat vermemesi, elindeki nimeti en küçük e, noktasına kadar değerlendirmesi burada bize tavsiye ediliyor. Bizim dinimiz mensuplarına her şeyin en iyisini, güzelini ve doğru olanını emreder. İslam maddi ve manevi temizliğe çok büyük ehemmiyet verir. İsrafın hiçbir çeşidini hoş görmez, haram sayar. Yemeğe başlamadan önce elleri güzelce yıkayıp temizleyip, temizlemeyi emreden Peygamberimiz, yemekten sonra da ellerin tekrar yıkanarak temizlenmesini, sonra silinip kurulanmasını öğütlemiştir, tavsiye etmiştir. Kabul etmek gerekir ki bütün insanlar kaşık ve çatal kullanarak yemek yemedikleri gibi her zaman bu aletleri bulmak mümkün olmayabilir.
Kaldı ki nasıl bir temizlik yapıldığını veya ne ile temizlendiğini bilmediğimiz bir yerde kaşık ve çatal kullanmak bizim için hiç de iç açıcı olmayabilir. Toplu yenen yerlerde kaşıklar nasıl yıkanır bilmiyoruz. Onu ya kendimiz güzelce yıkamamız veya kendi e, emin olduğumuz şekilde yememiz daha faydalı olabilir. İşte dinimiz her zaman her şeyin olabileceğini düşünerek çok çeşitli durumlara karşı bizi hazırlıklı bulunmaya çağırır ve her konunun elimizde olan tedbirlerini almaya bizleri teşvik eder. İnsan kendinden bir parça olan ve yüklendiği vazifeler sebebiyle dışarıyla en ilgili bulunan el, yüz ve ayak gibi organlarının temizliğine daha bir özen göstermek zorunluluğu hisseder. Dinimiz temizlikle ilgili emirlerinde özellikle abdest uzuvları dediğimiz vücudumuzun bu, bu organları üzerinde hassasiyetle durur. Güzelce temizlenmiş elleriyle yemek yemiş olan kişi parmaklarını yalayarak ve aynı şekilde yemek yediği kabı, tabağı da güzelce silerek temizlemeyi ihmal etmez. Kaşık ve çatal gibi aletler kullandığımızda da aynı şekilde hareket ederek tabağımızda ve bu aletlerde yemek artıkları bırakmamaya özen gösteririz. Yani insan tabii çatalla kaşıkla da yemek yerken yine her şeyi onunla yiyemeyebiliyor. Ekmeği yine eliyle tutuyor. Meyve yerken yine eliyle tutuyor zaman zaman. Bizim e, atasözlerimizden birisi de nedir? Bal tutan parmağını yalar diye. İnsan e, bir kaptan bal koyduysa kaseye, e, kavanozun ağzını parmağıyla temizleyip o parmağıyla yalamak zorundadır. Onu israf edemez. Dolayısıyla işte o eski çağlarda kalmıştı parmak yalamak. Şimdi öyle bir şey imkansız demeye hakkımız yoktur. Tamam, şimdi çatal kaşık kullanabiliriz ama e, onu kullanamadığımız parmağımızı kullanmak gereken, gereken yerler de mutlaka olur. Dolayısıyla Efendimiz hem o zaman için bunu söylemiş hem bu zaman için de zaman zaman buna ihtiyaç olabileceğini bize ifade etmiş oluyor. Bu durumda işte elimiz temiz olacak ve onun onunla biz israf etmeyeceğiz. Bize dışarıdan gelen, sonradan gelen görgü kuralı, kuralı diye dayatılan israf yollarını asla benimsememiz doğru değil. Biz Peygamberimizin bize öğrettiği sünnetleri takip ederek onun hidayetiyle, onun bize getirdiği ilimle yolumuza devam etmek zorundayız. Bu husus bize dinimizin öğrettiği prensiplerden, adab, muaşeret dediğimiz görgü kurallarından biridir.
Böylece hem israf etmeyiz hem de berekete nail oluruz. Bakın bereket de buna bağlı. İnsanlar o kadar çok kazanıyor ama bu israf yüzünden hiçbir infakta, hayırda bulunamıyor ve, ve e, para yetmiyor, malımız yetmiyor diye yokluk şikayetlerinden de e, asla uzak kalamıyor. Nereye baksan şikayet var. Yetmiyor, geçinemiyoruz, geçim sıkıntısı var. Halbuki adamın gelirine baktığında e, çok yüksek bir geliri var ama o da şikayet ediyor. Neden? Çünkü israf yüzünden bereket kalkıyor. Bereket, nimetin artması, bir hayrın gerçekleşmesini temenni etmenin yanında bir nimetten faydalanmayı da ifade eder. Burada ise bereketle kastedilen kendisiyle beslenilen, açlıktan insanı kurtaran ve Allah'a hakkıyla ibadet edebilmek, çalışıp çabalamak ve elinin emeğiyle kazanabilmek için kişinin vücuduna güç ve kuvvet veren şeylerdir denilebilir. Berekete nail olmak için yemeğin hiçbir parçasını telef etmemek, israf etmemek gerekir. Yukarıdaki üç ayrı rivayette bu noktaya özellikle dikkat çekildiğini görüyoruz. Bunun için parmakların ve yemek tabağının güzelce temizlenmesi. Parmak yoksa kaşık ve çatalın da temizlenmesi. Kaşık ve çatalla da yemek artıkları olabilir, onların da temizlenmesi. Şayet lokma yere düşmüş ve herhangi bir şey bulaşmışsa temizlenerek yenmesi bize tavsiye edilmektedir. Yalanması istenen parmaklar sağ elin baş parmağı, şehadet parmağı ve orta parmaktır. İki ve üç parmakla yine yenebilir. Diğer parmaklar bunun dışındadır. Parmaklar orta parmak, şehadet parmağı ve baş parmak sırasına göre yalanır. Her şeyin sırasında alimlerimiz tespit etmişler hakikaten. Önce orta parmağı, sonra şehadet parmağı, sonra baş parmağı yalarsın. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den böyle öğrenilmiştir. Bundan anladığımız bir başka prensip de şayet elle yemek yenilirse elin tamamıyla veya bütün parmakları yemeğe sokarak değil, sağ elin anılan üç parmağıyla yemektir. Parmakla yemek gerekse de bütün beş parmakla değil, baş parmak, şehadet ve orta parmakla yemek. Hattabi elle yemek yenilmesi ve parmakların yalanması konusundaki düşüncelerini şöyle anlatır. Hatta bir hadis alimi, hadis şerh eden bir alimimiz demiş ki, insanlardan bazıları parmakları yalamayı ayıplamışlardır. Bugün olduğu gibi. Bolluk ve refah olanların aklını bozmuş, bolluk ve refah onların aklını bozmuş. Her şey bol diyor. Yani parmak yalamaya mı düştük? Malımız bol diyor. <clears throat> Malın bolsa o zaman hayır yap, infak et. Bu bolluk onların aklını bozmuş. Sürekli tokluk da onların tabiatını değiştirmiştir. Devamlı tok duran insan açların halini anlamaz. Bunlar parmakların yalanmasını sevilmeyen iğrenç bir hal, çirkin bir durum olarak görürler. Onlar bilip anlamazlar mı ki parmaklarındaki yemek artıkları da yediklerinin bir parçasıdır. Parmağındaki yemek de yediğinin bir parçası, aynısı. Bundan sadece kibirli ve sünneti terk eden varlık, e, varlıklı zenginler kaçınırlar, demiş Hattabi.
Peygamberimiz yemek yerken düşürülen lokmanın da alınıp yenilmesini tavsiye etmişlerdir. Şayet bu lokmaya toz, toprak gibi bir şey yapışmışsa onlardan temizlenerek yenir. Temizlenmesi mümkün değilse kedi, köpek gibi bir hayvana verilir. Şeytana bırakılmaz. Şeytana bırakılmamasıyla kastedilen Allah'ın ihsan ettiği nimetin zayi edilmesi, ona değer verilmemesi, nimetin hakir görülmesi, ahlaklı ve edepli tavır ve davranışlardan uzaklaşılmasıdır. Bir de Cenab-ı Hak bazı kurallar koymuş. Şeytan da diyor beslenecek, gıdalanacak. Onun beslenmesi nedir? Besmelesiz yenen yemeklerden beslenecek. Barınması gerekir. Nerede barınacak? Besmelesiz girilen evde barınacaktır. İşte birisi de şeytan nerede beslenecek? Böyle düşüp de bırakılan, israf edilen şeylerle şeytan beslenecektir. Şeytanı besledi, beslersek sonra gelip bize saldıracaktır. Dolayısıyla e, Efendimiz bunu da bize e, öğretiyor. Ayrıca bu kibirlilik ve kendini müstahni görme, yani kimseye ve hiçbir şeye muhtaç olmadığına inanma halidir ki bunların hepsi şeytanın vasıflarıdır. Düştüyse bas üzerine, at çöpe. Müslümanın vazifesi iyi bir Müslüman olmanın gereklerini yerine getirmek, İslami olmayan davranış biçimlerinden uzak durmaktır. Hayatımızın her safhasında bunları kendimize düstur edinmemiz, bizim Müslümanlığımızın da derecesinin göstergesi sayılır. Sünnetin koyduğu kurallara riayet edenler daha seviyeli, Allah katında daha sevimli Müslüman olma şansını elde ederler. Ellerin mendille veya bezle silinmesi caizdir. Ya su yoksa ellerimizi mendille de silebiliriz. Ancak bunun sünnete uygun şekli ellerin güzelce temizlendikten, elde yemek kokusu ve bulaşığı kalmadıktan sonra silinmesidir. Yoksa elin kirinin ve pisinin mendille, mendille temizlenmesi söz konusu değildir. Yemekli elleri mendile silmek doğru değil. Bizlerin Müslümanlar olarak Anadolu'muzun köylerinde bile gördüğümüz yemekten sonra büyüklerin eline su dökerek ellerin yıkanması ve peşinden havlu tutarak silinme, silinme veya yemeklerden sonra sabunlanmış ıslak bez ve yanında kuru el bezi ile elleri temizleme adetimiz bir sünnetin yerine getirilmesinden başka bir şey değildir. Önce ıslak iki bez verirler. Önce ıslak bezle elini siler, sonra kuru bezle kurular. Bunlar adetlerimiz, bizim hakikaten hepsi sünnete uygun adetlerimiz. Böyle nice adetlerimiz vardır ki onun aslı bir hadis-i şerife veya Peygamber Efendimizin bir sünnetine dayanır. Dolayısıyla iyi ve güzel olan adet ve geleneklerimizi unutup terk etmeyi değil, yaşatıp yaygınlaştırmayı düşünmemiz daha doğru olur. Bir medeniyettir bu ya. Medeniyet demek öyle kolay bir şey değil hakikaten. Ne yapmış? Ayetleri, hadisleri böyle özümsemiş, yoğurmuş ve onları hayatın her alanına böyle yaymış.
Bunu insan farkında olarak veya olmayarak artık bunları yaşıyor. Ama bugün ne yapıyoruz? Biz bütün bunları tek tek kaldırıp yerine Hristiyan ve paganist adetleri yerleştirmeye devam ediyoruz. Farkında olmadan, şuursuzca. Bu da bizim e, Batı medeniyetinin tesiri altında kaldığımızı gösteriyor. Biz tekrar İslam medeniyetine sahip çıkıp onu evlatlarımıza miras bırakmalıyız. Bir toplumun modernleşme adına bir takım insani ve İslami değerlerini terk etmesi, modernleşiyoruz, çağdaşlaşıyoruz diye uygun bir yol değildir. Çünkü içtimai değerler, örf, adet ve gelenekler bir millet ve bir toplum için asırların tecrübe birikimidir. Bunlar asırlarca oluşmuş, yerleşmiş şeyler. Bunları bir unutursak tekrar elde etmek yine bizim için asırlara mal olur. Onların uygun olmayanları, yanlış görülenleri zaman içinde bünyeden ayıklanır. Bunlar ayıklanmış hakikaten bize e, sağlam kalanları gelmiş. Fakat bir başka toplumun inanç ve yaşantısını aslında mahiyeti kesin olarak bilinmeyen ve bazı toplum bilimciler tarafından bir sosyal hastalık kabul edilen modernleşme adına terk ederek kendi doğru inanç, düşünce ve geleneklerimizden uzaklaşmamız bizi kimliksiz ve kişiliksiz bir sürü haline getirir. Yani hep eski kalalım da demek değil bu. Yine modernleşeceksek, zamana ayak uyduracaksak yine kendi kültürümüzle, kendi kültürümüzün esaslarıyla, metotlarıyla yenileşmek, yeni icatlara ayak uydurmak, zamanın şartlarına ayak uydurmak gerekir. Yoksa başkalarının, başka kültürlerin dayattığı bir modernleşmeye ayak uydurmak intihardan başka bir şey değildir. Onun için sünnetleri ve bu çerçevede geliştirdiğimiz örf ve adetlerimizi bilip uygulamak bizleri fert ve toplum olarak güçlü ve seçkin kılar. Hadis-i şeriften neler öğrendik? Bir bereket maksadıyla yemek yenilen elin parmaklarını yalamak ve yemek kabını güzelce temizlemek müstehaptır. Parmakla yediysek parmaklarımızı, kaşık çatal yedikse çatal ve kaşığımızı ve yemek tabağımızı güzelce temizleyip, prensibimiz şu, bir pirinç ve bir bulgur tanesi dahi kalmayacak şekilde tabağımızı tertemiz bırakmak. İki, yere düşen lokmayı temizleyerek yemek, şeytana bırakmamak. İslam'ın yemek adabındandır. Bu da müstehaptır. Üç, şeytanlar yiyip içerler. Daima müminlere musallat olmaya çalışırlar. Bu sebeple onlara karşı uyanık olmalı, hile ve destelerine e, düşmemelidir. Yani besmele ile başlayıp şeytana rızık bırakmamalı. Şeytana gıda vermemeliyiz. Düşen lokmamızı terk ederek şeytana gıda vermemeliyiz. Çünkü ona gıda verirsek o güçlenir, bize zarar verir. Dört, eller temizlendikten sonra mendille silinebilir.